Her kulunu imtihan eder. Her bir kulunun dünya hayatında efendim ona verdiği imkanları yerli yerinde kullanıp kullanmadığını mutlaka kontrol eder. Şu anda da mesela biz konuşuyoruz.
Evet.
Allah Celle Celaluhu benim kalbime, benim niyetime bakıyor şimdi. Senin de niyetine bakıyor. Acaba bu Kemal kulum konuşurken sırf benim rızam için mi bu konuşmayı yapıyor? Yoksa Enes Hoca mutlu olsun diye mi konuşuyor? Veya birileri ya çok güzel konuşmuş bu adam desin diye mi?
Evet.
Allahu Teala hiçbirini kabul etmiyor. Sadece çünkü Allah o kadar büyük ki her şeyimizi, bak şu anda ben ellerimi böyle yapmak istiyorum. Aslında ben yaratmıyorum bunu. Allah yaratıyor Celle Celaluhu.
Eyvallah.
Ama anında bu saniyelerin çok alt birimlerinde tahakkuk ediyor. Allah Celle Celaluhu sanatının, yaratmasının, yaptığının, kudretinin benim tarafımdan ve sizin tarafınızdan ve kulları tarafından tanınmasını istiyor.
Evet.
O tanındığı zaman diğer irade sahiplerinin cüz'i irade sahibi olduklarını, onlar için bir iş yapılmasının doğru olmadığını, İhlas dediğimiz şey sadece Allah için bir işin yapılmasını istiyor Allahu Teala. Bunun gerekliliğini kul anlıyorsa eğer, işte bu adam ihlaslı bir adamdır.